Beni soruyorlar, çok sorular. Bende de olan aynı anda çok sorularım. Hocam bugün bu ay bütün kapıları açık olan bir ay hocam.
Evet.
Siz beni aydınlattırın hocam ki ben oradaki arkadaşlara aydınlatayım ki İslam çok olsun, çok kalsın.
Evet.
Orada İslam çok az hocam.
Evet.
Hocam bir sürü insan ölüyor. Peygamber Efendimiz'den haberi olmadan, İslam'dan haberi olmadan hocam.
Yazık. Evet. Evet. Evet.
Allah rızası için hocam, bu ay beni aydınlattırın.
Evet.
Ne olur ayrıca not alın orada beni ne olur unutulmuşların arasına unutmayın ne olur, çünkü kimse aydınlatmıyor.
İnşallah.
Ben Diyarbakır müftüsünden de sordum. Orada da bana dedi ki sonra gelin. Çok soru.